Hayırlı günler arkadaşlar. Günümüze hayırla başlayıp hayırla sonlandıralım inşallah. Malum biliyorsunuz sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ülkemiz olarak. Rabbim hayırlısıyla bu sıkıntılı süreci hayırlısıyla geçirmemizi nasip eder. Rabbim yine afatlarından, belalarından ve musibetlerinden bizleri korusun ve muhafaza eylesin. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz ahlaki tutum ve davranışlarımız arkadaşlar. Evet, ahlaki tutum ve davranışlarımız dedik. İsterseniz önce ahlakın tanımından başlayalım. Ahlak, kişinin fıtratından getirdiği ya da sonradan kazandığı tutum ve davranışlardır. Bunlara aynı zamanda e, kişinin huyu, karakteri ve mizacı da diyebiliriz. Evet, ahlakı e, bu şekilde tanımlayabiliyoruz arkadaşlar. Yine ahlakın konusuna girecek olursak, ahlakın konusu kişinin kişinin Yüce Allah ile kişinin Yüce Allah ile birlikte diğer varlıklar arasındaki ilişkilerinin nasıl gerçekleşeceğini konu alır. Evet, ne dedik ahlakın konusuna? E, kişinin Yüce Allah ile birlikte diğer varlıklar arasındaki ilişkilerinin nasıl gerçekleşeceğini konu alır. Yani e, <clears throat> kişinin Allah ile ilişkileri diyebiliriz buna. E, yine kişinin kul ile kul ilişkileri diyebiliriz. Yine kişinin e, kul ile kişinin diğer varlıklar ile ilişkileri olarak adlandırılabiliriz. Yani e, Yaşamımız boyunca her hareketimizden ve her davranışımızdan ahlak, e, ahlaki özelliklerimiz e, öne çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, ahlakın konusundan bahsettik. Şimdi ahlakın isterseniz gayesine geçelim. Ahlakın gayesi kişiyi dünya ve ahiret hayatında mutluluğa ulaştırmaktır. Evet arkadaşlar, ahlakın gayesi neymiş? Kişiyi dünya ve ahiret hayatında mutluluğa ulaştırmaktır. Şimdi burada önemli bir noktadan bahsedeceğiz. Dünya hayatında da mutluluğa ulaştırıyor, ahiret hayatında da yine mutluluğa ulaştırıyor. E, şimdi burada aklıma gelen bir örnekten bahsetmek istiyorum. Hatta Hazreti Ali'nin e, bir e, hayatında gerçekleşen bir örnekten bahsediyorum. Hazreti Ali'ye bir gün bir kafir geliyor ve bir takım sorular soruyor. Hatta ona diyor ki, ey Ali diyor, işte diyor ben ibadet hususlarında Allah'a inanmıyorum diyor. Yine diyor ki ahiret hayatına da inanmıyorum diyor. Ama siz Allah'a inanıyorsunuz ve ahiret hayatına inanıyorsunuz diyor. Ama ben bunların hiçbirisine inanmıyorum ve siz düzgün bir şekilde yaşamaya çalışıyorsunuz. Yani bu e, sizin için e, bu ne anlama geliyor e, gibi bir takım e, sorular soruyor arkadaşlar. Ve Peygamber Hazreti Ali de şu şekilde söylüyor. Diyor ki tamam diyor, sen ahiret hayatına inanmıyorsun, işte güzel davranışlarda bulunmuyorsun, iyi ahlakta bulunmuyorsun, istediğin e, nefsinin sana hakim olduğu şekilde e, yaşayarak kötü bir ahlak sergiliyorsun ve bu yaptıklarının da ahirette sana e, sorulacağından e, ve sorguya çekileceğine inanmıyorsun diyor. Tamam, burada e, hemfikir olabiliriz diyor. Ama diyor eğer diyor ben diyor e, dünya hayatı için söylüyor tabii ki. Eğer diyor ahiret hayatı yoksa diyor, dünya hayatında kendi davranışlarından dolayı diyor Hazreti Ali, güzel, mutlu bir hayat sürmüş olurum. Nasıl? Dürüst bir insan olmuş olurum, e, çevreme karşı iyi bir insan olmuş olurum. Yani huzurlu ve mutlu bir hayat yaşamış olurum. Güzel, ahlaklı bir insan olursam. Ama diyor, e, ya diyor ahiret varsa diyor, ben diyor bir şey kaybetmeyeceğim diyor. Dünya hayatında güzel bir insan olarak yaşayacağım diyor. Ahiret hayatında da diyor yaptığım bu iyiliklerin karşılığında, bu davranışların karşılığında da e, Ahiret hayatında da sorumluluklarımın karşılığında da e, Rabbim inşallah cenneti bize bana nasip edecek diyor. Ama diyor ya diyor ahiret hayatı varsa sen ne yapacaksın diyor. Benim herhangi bir kaybım olmayacak diyor. Ama diyor ya varsa diyor sen ne yapacaksın diyor. Ve Hazreti Ali bu şekilde e, bu kafire bu şekilde bir e, cevap veriyor. Yine Hazreti Ali'nin e, bir gazvede yapmış olduğu bir hadiseden bahsedeyim isterseniz. Yine Hazreti Ali bir gün e, savaş meydanındayken, e, cenk ederken yine bir müşrik tam Hazreti Ali'yi öldürmeye kalkıyor, öldürmeye teşebbüs ediyor. Ve o esnada Hazreti Ali'nin yüzüne tükürüyor arkadaşlar. Tabi Hazreti Ali yüzüne tükürüldüğü zaman o an bir anda e, insan e, nefsi taşıdığımız için tabii ki insanın nefsine ağır geliyor bu tükürük olayı. Ve Hazreti Ali e, o cedelleşme esnasında o müşriği öldürmekten vazgeçiyor. Tabii bir anda duruyor. Çünkü e, müşrik de öldüreceğini düşünüyor ama bir anda duruyor bu öldürme hadisesini gerçekleştirmeyip. Bir anda durunca müşrik soruyor. Ey Ali diyor, neden beni öldürmüyorsun diyor. Hazreti Ali de o ahlaki davranışını sergileyerekten şu şekilde söylüyor. Eğer diyor ben seni öldürseydim, sen bana tükürdüğün zaman ben seni öldürseydim nefsim adına seni öldürmüş olacaktım. Çünkü nefsim öne çıkacak, öne çıktı. Ve o yüzden seni öldürmekten vazgeçtim diyor. Tabi Hazreti Ali'nin bu ahlaki davranışı müşriği çok e, içerleniyor ve müşrik onun bu düşüncesinden dolayı e, İslam'a giriyor arkadaşlar. Yani yapmış olduğumuz bir takım davranışlar, bir takım ahlaki davranışlar, huylar, e, güzel hasletler karşımızdaki insanı da ne yapabiliyor arkadaşlar? E, etkileyebiliyor. Yani hem kendimiz için bir e, mutluluk, hem e, karşımızdaki insan için hem de ahiret hayatımız için bir e, güvence oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Evet, ahlakın gayesinden bu şekilde bahsettik arkadaşlar. Yine ahlakın konusunda. Evet, ahlak için şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Ahlak e, is, e, imanın gereğidir arkadaşlar. E, olmazsa olmazıdır arkadaşlar. Yine Peygamber Efendimizin hadislerinden de e, gidebiliriz ahlak ile ilgili. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz, e, Peygamber Efendimiz'i e, sormuşlar arkadaşlar. İnsanların en hayırlısı kimdir diye. Peygamber Efendimiz de diyor ki insanların en hayırlısı ahlakı en güzel olan insanlardır diyor arkadaşlar Peygamber Efendimiz. Yine Hazreti Hatice, Hazreti Ayşe validemize de Peygamber Efendimizin ahlakı ile ilgili bir soru soruluyor. Yine Peygamber Efendimiz de e, Hazreti Hatice de Peygamber Efendimiz için şöyle söylüyor arkadaşlar. Onun ahlakı, onun ahlakı Kur'an'dı diyor arkadaşlar. Evet, Peygamber Efendimizin ahlakıyla Kur'an'dı arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Kur'an'ı yaşamak ve yaşayarak Peygamber Efendimiz biliyorsunuz bizlere örnek oldu. O güzel ahlakıyla birlikte bizlere örnek oldu arkadaşlar. Kur'an ahlakıyla ahlaklanmayı Rabbim hepimize e, nasibi ihsan etsin arkadaşlar. Yine e, bununla ilgili tabii hadisleri e, çoğaltabiliriz. E, e, şununla ilgili bir hadise aklıma geldi. Bazen baktığımız zaman bazı insanlara işte bakıyoruz, e, sözde Müslüman demek de istemiyorum. Yani belki elinden geldiği kadar gayret sarf edebiliyor bazı insanlar. Bakıyoruz namazını kılıyor, orucunu tutuyor, zekatını veriyor, e, işte bir takım farziyetleri yerine getiriyor. Ama kişiye baktığımız zaman bir takım ahlaki zafiyetler görebiliyoruz biz bu kişilerde. İşte e, ne diyelim, yalan söylemek, işte uygun olmayan hareketlerde bulunmak, insanları kınamak, dedikodu etmek, bu ve buna benzeri bir takım hadiseler ve ahlaki davranışlarda sıkıntılar görebiliyoruz arkadaşlar. Ee, tabii bunlar da e, insanı olumsuz yönde etkileyebiliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz insan iyiliğe ve e, kötülüğe meyletme özelliğine sahip olarak yaratıldı, fıtrat olarak. Bizim asıl amacımız ise kişinin e, kendisini iyiliğe yönlendirmesi. Yani kötü ahlaktan ziyade iyi ahlak sahibi olmak. Amacımız, gayemiz e, bu. Yani e, Peygamber Efendimizin de yine bir hadisi şerifinde buyurulduğu üzere ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor Peygamber Efendimiz. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim diyor Peygamber Efendimiz. Evet, bu ne demektir arkadaşlar? Yani kişinin ahlaki davranışlarında bir takım sıkıntılar olabilir ama bu demek değildir ki bu ahlak üzere gitmeyeceğiz. Yani kişi ahlakını her açıdan elinden geldiği kadar güzelleştirmeye çalışması gerekiyor. Yine Evliya Allah'a baktığımız zaman arkadaşlar, Evliya Allah'tan insanlara baktığımız zaman e, onların bu mertebelere nasıl geldiğini merak ediyoruz arkadaşlar. İşte Allah dostları nasıl bu mertebelere gelmiş? E, kısa ve öz olarak şu söyleniyor arkadaşlar, güzel ahlakla geldi. Neden? Çünkü kişilere baktığımız zaman şöyle diyebiliyoruz arkadaşlar. İşte namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, zekat veriyoruz ama biz bu mertebelere erişemiyoruz. Çünkü her e, Evliya Allah'a da baktığım zaman onlar da namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar, işte dini vecibelerini yerine getiriyorlar ama Allah dostluğu makamına erişebiliyorlar. İşte onları Allah dostluğu makamına eriştiren şey ise arkadaşlar ne? Güzel ahlak. Yani olmazsa olmaz. Yine bir hadis-i şerifte şu şekilde buyruluyor arkadaşlar. Mizanda En ağır gelecek amel, amel güzel ahlaktır. Evet, bu ne demek arkadaşlar? Yani mizanda en ağır gelecek amel. Yani kıyamet gününde işte e, hesaba çekileceğimiz zaman da e, amellerimizin içerisinde en ağır gelecek amel de güzel ahlak. Yani yapmış o Allah-u Teala bizim yapmış olduğumuz fiil ve davranışlara bakmayacak. Ha, tabii ki bakacak ama onların içerisinde yapmış olduğumuz güzel ahlaki davranışlar mizanda daha ağır gelecek. Yani elimizden geldiği kadar güzel ahlaklı bir insan olmaya çalışmamız gerekiyor. Hayatımızı bu şekilde sürdürmeye çalışmamız gerekiyor ve bu şekilde hayatımızı şekillendirmeye çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. İnşallah Rabbim e, güzel ahlakı tamamlayan, güzel ahlak ile yaşayan insanlardan olmamızı nasip ihsan etsin. Bugünkü e, konumuzu burada e, sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah e, tekrar devam edeceğiz kaldığımız yerden. Allah nasip kısmet ederse. Şimdiden Allah'a emanet olun arkadaşlar.